Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizler için Şahmeran Efsanesi Yılanlar Şahı adlı korku hikayesini seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Haydi başlayalım. Şahmeran Efsanesi Türkiye'den Mersin'in Tarsus ilçesinde doğmuş bir efsanedir. Babam Tarsuslu olduğu için bizim o taraflarda oldukça bilinir. Şehir Efsanesi serisinin kapanışı zamanında büyük annem tarafından biz torunlarına anlatılan Şahmeran hikayesiyle yapmak istedim. Şahmeran Pers mitolojisinde ve eski Mezopotamya bölgesinde karşımıza çıkıyor. Akıllı, güzel ve çekici belden aşağı, yılan üstü ise insan şeklinde bir varlık. Aslında birçok yerde Şahmeran olarak geçse de kendisi Maran adı verilen doğaüstü yaratıkların başında bulunan ve onların şahı yani efendisidir. Şahı Meran olarak da geçen bu yaratık insanları korur ve söylenenlere göre yılanların insanları ısırmasını engeller. Yani oldukça iyi kalplidir. Şahmeran aslında bilinenin aksine tek bir tane yaratık değildir. Maranlar da şahlığını yani şöyle niteliğinde anlatılır. Kızına geçtiği söylenen anlatılan hikayelerde Maranların şahı hiç yaşlanmaz. Şahmeran'ın yaşadığı bölge Çukurova taraflarında Yılanlı Kale'nin onların evi olduğu söylenir. Efsanelere göre Şahmeran yine o civarda yer alan bir yeraltı ülkesiymiş. Herkes oraya gidermek istermiş. Yılanlarla birlikte yaşamaktadır ve bazı hikayelerde bu yerin 7 katlı olduğu bahsedilir. Biz insanlar ulaşmayacağı bir yerdir. Efsanelere Şahmeran yılanları açgözlü ve menfaatçi olmalarından ötürü insanlardan uzak yaşamayı tercih ederler. Ve Maran soyundan olanlar yeryüzünden hiç çıkmazlar. Aynı şekilde hiçbir insan da onların yaşadığı yere inemez. Çünkü nerede olduğunu bilmezler. Şahmeran'la tanışan ilk insan ismi bazı kaynaklarda Belki olarak geçerken bazı kaynaklarda bu isim Camsat ya da Cemşat olarak da geçer. Binbir Gece masallarında ise Cambasname olarak karşımıza çıkar. Bazı hikayelerden Şahmeran ilk olarak insanlardan Belkiye ile karşılaşır. Onlara güvenir ancak Belkiye Şahmeran'a ihanet ettiği için bir daha insanlara güvenmemeyi tercih eder ve yeryüzüne bağlantısını keser.
Ta ki Çemşat'la karşılaşana kadar. Çemşat o zamanlar Tarus bölgesinde yaşayan fakir bir ailenin çocuğuydu ve yaşamını odun satarak sürdürüyor. Bir gün Çemşat ve arkadaşları ormanın derinliklerinde bir mağara keşfettiler. Mağaranın içi bal doluydu ve balda da o dönemler çok kıymetliydi. Mağaradan balı alabilmek için arkadaşları Çemşat'ı aşağı mağaranın derinliklerine indirdi. Ardından kendi paylarına daha çok bal düşmesi için onu orada terk edip gittiler. Umutsuz bir halde mağaranın derinliklerinde bir başına ne yapacağını düşünen Çemşat, yerden sızan ufak bir ışık hüzmesi olduğunu fark etti. Cebindeki çakıyla bu ışığın geldiği yere kazıp büyüten genç çocuk daha onu önce tanımadı, görmediği kadar güzel bir bahçeye ulaştı. Efsanelerde bu bahçe cennet bahçesi olarak da geçer. Bahçede dünyayı olmayan ve birbirinden güzel çiçekler, meyveler ve ağaçlar, oldukça fazla yılan vardır. Bahçede bir kocaman bir havuz oldukça fazladır bulunur. Havuzun dışında da bembeyaz bir teni olan gözleri sürmeli çok güzel bir kadın oturmaktadır. Kadının upuzun siyah saçları vardır ve belden aşağı yılan görünümündedir. Çemşat uzun yıllar orada kaldı. Çünkü bir rivayete göre oradan çıkmak yasaktır. Diğer bir rivayete göre ise Şahmeran kendisini ve soyunu insanlarla karşılayarak tehlikeye atmak istemiştir. Çemşat orada olduğu süre zarfı içinde oldukça mutlu bir hayat yaşadı. Ancak bir süre sonra ailesini özlemeye başladı. İzin vermedi ancak Çemşat'ı çok sevdiği için dayanamadı. Meran'dan ve yaşadıkları bu yerden bahsetmeyeceğini söz verdi. Çemşat uzun yıllar bu sözünü tutmuştu. Ancak seneler sonra ölümcül bir hastalığa yakalanmıştı. Padişahın veziri ise Çiran'ın Çemşat'ın eti yemek olduğu söylemiştir. Halk içinde Şahmeran'ın yeri bilen kişiler olduğu iddia ederek herkesi hamamda toplamaya karar verdi. Yılanlarla birlikte yaşamış olan kişilerin derisi pul pul olacağı belirtildi. Hamama giden Çemşat yakalandı çünkü derisi aynı zilin söylediği gibi pul pul olmuştu. Kendisi ve ailesini öldürmekle tehdit eden Çemşat sonunda Şahmeran'ın yerini istemeyerek de olsa söylemek zorunda kaldı. Ardından padişahın hafızları Şahmeran'ı bulduğu yerden aldı. Padişaha ve vezire getirdi. Çemşat çok üzgün olduğunu fark eden ve bunu istemeyerek yaptığını anlayan Şahmeran son bir kez Çemşat'a yardım etti ve sağlık için başını kaynatıp suyunu padişaha içirmesini, zehri için gövdesini kaynatıp suyu vezire içirmesi ve alim olabilmek için kuyruğunu kaynatıp da kendisi içmesini söyledi.
Böylece padişah iyileşti. Vezir öldü ve Çemşat da Lokman Hekim yani vezir oldu. Anlatılan tüm hikayeler bazı noktalarda farklılık gösterse de hepsinin sonunda Şahmeran ne yazık ki hayatını kaybeder. Daha ürkütücü bir efsaneye göre benim çocukluğumda bildiğim ve Taros babalarımın anlattığı Şahmeran'ın bir başka versiyona göre Şemşat'ın bal dolu mağaraya gitmesi, orada yıllarca kalması, sonra da olsa yeri sonudur. Burası Çemşat Şahmeran'ın kendisi ona ihanet eder. Padişah olabilmek için onu tuzak kurarak Tarsus'taki eski hamam isimdeki yere getirir. Şahmeran yer altındaki çıkaran mağaralar yılanlara önce hamama gideceğini ardından bir düğüne katılacağını söyler. Hamama gelen Şahmeran padişahın muhafızları ve kafasını keserek öldürür. Ancak Şahmeran'ın kanı oldukça kuvvetlidir ve bütün hamamı saçılır ve ne yaparsa yapsınlar kan hamamdaki taşların üzerinden çıkmaz. Şahmeran'ın bedeli de hamamdaki köpek taşının altına gizlenir ve o bölgeye yılanların girmesini sağlar. Çünkü Şahmeran'ın kendi soyundan gelen maranlar ve yılanların her yüzündeki düğünlerde davulların sesini duydukça düğünün devam ettiğini ve Şahmeranların bir gün kendilerine geri döneceğini düşünürler. Davul sesleri ise kıyametle kesileceğini öne sürülür. Sesler kesildikten sonra yılanların kraliçeleri gelmediğini fark edip onu öldürdüğünü anlayacaktır ve yer altına çıkarak insanları öldürecektir. Diğer kültürlerde Şahmeran efsanesi ilham aldığı iddia edilen iki tane hikaye vardır. Bunlardan bir tanesi Hititler zamanında onlara anlatılan Ülyanka efsanesi. Ülyanka dev bir yılandır ve hikayelerde fırtına tanrısı ile olan savaşı anlatır. Şahmeran efsanesinde kaynak olabileceği bir diğer mitolojik yaratık ise Medusa'dır ve diğer mitolojik karakterler arasında en iyi bilinen biridir. Her ne kadar efsanesi doğuda Şahmeran, batıda Medusa olarak da geçtiği söylense de aslında iki efsane birbirinden inanılmaz derecede farklıdır. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.